İbrahim Kahveci, on üç Ekim iki bin yirmi beş, Karar. TÜRKİYE'DE KONUT SORUNU. iki bin on iki yılında ülke nüfusu yetmiş beş milyon altı yüz yirmi yedi bin üç yüz seksen dört kişi. Toplam hane sayısı yirmi milyon dört yüz seksen bin altı yüz on beş. Kiracılık oranı yüzde yirmi nokta doksan. Kiracı hane sayısı dört milyon iki yüz seksen bin dört yüz kırk dokuz. Ek, TÜİK verisine göre bir hanede üç nokta altmış dokuz kişi yaşıyor. Hesaplar buna göre yapılmıştır. iki bin yirmi dört yılında ülke nüfusu seksen beş milyon altı yüz altmış dört bin dokuz yüz kırk dört kişi. Toplam hane sayısı yirmi yedi milyon beş yüz on beş bin altı yüz elli iki. Kiracılık oranı yüzde yirmi sekiz nokta sıfır üç. Kiracı hane sayısı yedi milyon yedi yüz on iki bin altı yüz otuz yedi. Ek, bir hanede üç nokta on bir kişi yaşıyor. iki bin on iki yılından iki bin yirmi dört yılına kadar geçen dönemde nüfus artışı on milyon otuz yedi bin beş yüz altmış kişi. Kurulan yeni hane sayısı ise yedi milyon otuz beş bin otuz yedi. Kiracı hane sayısındaki artış ise üç milyon dört yüz otuz iki bin yüz seksen dokuz. Bu demektir ki iki bin on iki sonrası kurulan yedi milyon otuz beş bin hanenin üç milyon dört yüz otuz iki bini kiracı durumunda. Yani toplam kiracılık oranı yüzde yirmi nokta doksandan yüzde yirmi sekiz nokta sıfır üçe çıkıyor ama yeni kurulan hanelerde kiracılık oranı tam yüzde kırk sekiz nokta sekiz oranına sahip. Kısaca yeni eve çıkan ve kurulan yedi milyon hanenin yarısı kiracı. Peki kim daha çok kiracı olmuş? Toplumun en alt gelir grubunda kiracılık oranı yüzde yirmi iki nokta otuzdan yüzde otuz altı nokta altmış dokuza çıkıyor. Felaket bir şey. Bu grubun ev sahipliği oranı da yüzde elli dokuz nokta sekizden yüzde kırk beş nokta sekize düşüyor. Bir ülke veya bir toplum düşünün ki yeni kurulan hanelerin yarısı kiracı durumunda olsun ve kira fiyat endeksi muazzam artsın. Hane tipleri hakkında veriler iki bin on dört ve sonrasına ait. O nedenle hesabı bu yıllar için yapıyoruz. iki bin on dört yılında yirmi bir milyon yedi yüz kırk üç bin toplam hanenin yüzde on üç nokta dokuzu tek kişilik hanelerden oluşuyordu. iki bin yirmi dört yılında tek kişilik hane sayısı yüzde yirmi oranına ulaştı. Bu dönemde tek kişilik hane sayısı üç milyon yirmi iki binden beş milyon beş yüz beş bine yükseliyor. Kısaca son on yılda tek kişilik hane sayısı iki milyon dört yüz seksen üç bin artıyor. Toplam hane sayısı beş milyon yedi yüz yetmiş üç bin artarken tek kişilik hane sayısı bunun yüzde kırk üçünü oluşturuyor. Kiracı oranının yüksek çıkmasının bir nedeni burada aranmalıdır. Nitekim en zengin kesimde de kiracılık oranı yüzde on sekiz nokta yirmiden yüzde yirmi dört nokta otuz yediye yükseliyor.
Özet olarak verecek olursak durum şudur. Zenginler tek kişilik evlere çıkarak kiracı hane sayısını yükseltiyor ama bu yükseliş çok büyük değil. Asıl konut sorunu en alt gelir grubunda. Adeta herkes kiracı durumuna düşmüş. yüzde yirmi iki nokta otuzdan yüzde otuz altı nokta altmış dokuza çıkan bir kiracılık durumu var. Yeni hanelerde toplamda yüzde kırk sekiz nokta sekiz kiracı oranı olsa da bu durum alt gelir gruplarında çok daha yüksek oranlar içeriyor. Not: ülkemizde yapılan konut sayısıyla konut ihtiyacı dikkate alındığında konut sorununun nüfus artışına bağlı olmadığını görüyoruz. Sorunun oluşmasında göçmen politikası etkili olmuştur. Merkez faiz indirebilir mi? yirmi üç Ekim Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı verecek. Enflasyonun beklentilerin üzerine çıkması nedeniyle faiz kararı etkilenecek mi ya da reel faizlere mi bakılacak? Bugün burada bir başka göstergeye bakarak devam edelim. Kısa vadeli tahvil faizleriyle Merkez Bankası faizi arasındaki ilişkiye. Şu anda Merkez Bankası faizi yüzde kırk nokta elli iken kısa vadeli tahvil faizi de yüzde kırk nokta on seviyesinde. Oysa sene başında merkezin faizi yüzde kırk sekizlerdeyken tahvil faizi yine yüzde kırk seviyelerindeydi. Ekrem İmamoğlu operasyonunda tahvil faizleri merkezin faizlerinin de üzerine çıkmış oldu. Mayıs ayından sonra yeni denge kuruldu ve merkezle tahvil faizi arasında beş altı puan fark oluştu. Temmuz ayında ortalama olarak Merkez Bankası faizi yüzde kırk beş nokta üç iken tahvil faizi yüzde kırk nokta kırk sekiz olarak gerçekleşti. Şimdi durum yeniden dar alana sıkışmış durumda. Merkezin faizi ile tahvilin faizi neredeyse aynı. Yani piyasa faizleri merkeze indirim izni vermiyor. Bakalım ne olacak? Bir tarafta yüksek faizden şikayeti Merkez Bankası'na bağlayanlar var ama diğer yanda yüksek faiz piyasada da devam ediyor. Önce piyasanın iyileşmeye işaret etmesi gerekiyor ama o olmuyor. Merkez suni şekilde baskılara mı boyun eğecek yoksa piyasanın dilini mi dinleyecek? İbrahim Kahveci.